Ferrari filminin yönetmeni Michael Mann, Ferrari isminin aklımıza getirdiği kelimelerin tam tersinde bir etkiyle bizi ters köşeye yatırıyor. Ferrari adı aklımıza ilk getirdiği kelimeler hız, teknoloji, lüks, şatafat, şımarıklık, gösteriş olurken bunların hiçbirini filmde tam olarak göremiyoruz. Michael Mann, Ferrari'nin kurucu patronunun hayat hikayesinde yükselişi ya da çöküşü anlatmıyor. Ferrari'nin çocukluğundan ölümüne kadar giden süreçte bir biyografi sunmuyor. Bu bir standart otobiyografi değil. Ferrari'nin hayatından bir kesit. Kısa bir kronolojik süreye sahip filmin kapsadığı dört ay sanki gerçek hayatta yaşayan karakterleri için sonsuz bir döngüye dönüşüyor. Fırtınalı okyanusta gemisini kenardan yürüten kaptanın değil, fırtınanın ortasına gemisini sokup seyrine devam etmek isteyen kaptanın hikayesi Ferrari. Başlamadan önce adet olduğu üzere bir kez daha hatırlatalım. Lütfen Yeni Sinema kanalına abone olup diğer içeriklerimi de izleyerek beğendiklerinize beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Nuevo Monde'deki keskin virajı alabilmenin sadece tek bir yolu vardır. Behra yanına yanaşıyor, seni zorluyor. Yan yanasınız. Ama iki ayrı nesne aynı anda aynı noktada asla bulunamaz. Behra yavaşlamıyor. Viraj sana yaklaşıyor. Bir kimlik çatışması yaşıyorsun. Ben bir sporcu muyum yoksa bir yarışçı mı? Behra'yı yoldan çıkarırsam Fransızlar benim için ne düşünür? Yavaşlıyorsun, o geçiyor. O kazandı, sen kaybettin. Çünkü Behra da canı cehenneme, ölürsek ölelim diyor.
bin dokuz yüz elli yedi senesindeyiz. Büyük Savaş bittikten sonra Ferrari karısı ile birlikte kurduğu otomobil şirketinin en zor süreçlerinin yaşadığı birkaç aylık dönem bu. Bu süreçte gördüğümüz hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ferrari bir sabah sevgilisiyle birlikte yattığı yataktan uyandığını görürüz. Evden çıkar, arabasını itikleyerek çalıştırır. Bu sırada kendi evinde sürekli telefonlar çalar ve yorgun, bitkin, ruhsal olarak çöküntüye uğramış karısı bir sekreter gibi telefonlara bakar. Enzo Ferrari evine döndüğünde ise karısından bir dünya fırça yer. İşlerin kötüye gittiğini, başka bir kadınla birlikte olduğunu bildiğini ama her ne olursa olsun bunu çalışanlarına belli edilmemesi gerektiğine dair bir söylem geliştirir ve sonrasında silahıyla ateş eder. Enzo Ferrari'ye bir uyarıdır bu. Bu uyarı atışını yapan kadın toparlaması açısından yaptığı bir atış değildir Ferrari'ye. Artık benim burama geldi, zor katlanıyorum atışıdır. Baştan dediğim gibi Ferrari'nin hayatında ne işi ne özel hayatı yolunda gidiyordur. O tutkulu araba yarışları da dahil. Arabası iyidir ama onu kullanacak şoför aynı orantıda değildir. Hatta Modena Futbol Kulübü de iyi gitmiyordur. Tıraş olurken çevresindekilere tehditvari konuşur Ferrari. Eğer bu hafta Bologna'yı yenemezseniz Fabrikayı taşımak zorunda kalacağım. İşçiler futbol oynayamayan bir şehirde durmak istemezler. Michael Mann Ferrari ile duygu bağı kurmamıza müsaade etmez. Başında da sonunda da ortasında da. altmış yaşına gelmiş bir adamın kazanma hırsından vazgeçmediği, rakiplerine yenilmemek, hatta onların üstüne çıkmak konusundaki ısrarı üzerinde yoğunlaşır. Evet, her yerinden baskılanmış bir adam ancak baskıyı bu biçimde yaracaktır. Hırsıyla, ayakta kalmak konusundaki tavizsiz ısrarıyla. Dolayısıyla çevresindekileri harcamak konusunda tereddüt etmez. Bir sadakat duygusu geliştirmez. Vefa duygusu yoktur. Şoförü pistte kaza yaptı ve öldü mü? Hemen yerine yenisini koyar. Birisi ondan bir iş mi istedi? Pek dinlemez. Yoluna devam eder. Çünkü yeşil ışık yanmıştır. Duygu biriktirmek yoktur. Onun soğuk ve duygusuz yüzünü hiç çekinmeden anlatır Mann. Onun soğukluğuna karşı karısındaki bariz, ona katlanamadığını belirten süreçlere götürdüğünü görürüz hikayede. Sevgiden, merhametten, ilgiden, sadakat duygusundan yoksun bir adam karşısında ezilmeyen bir kadını başarıyla canlandırır Penolepe Cruz. Emsalleri arasında Avrupa'dan çıkmış en önemli kadın yetenek gerçekten Cruz ve filmi oyunculuk olarak Adam Driver'dan daha fazla sırtına alıp taşıyor. Bu baskı ve sıkıştırılma Ferrari'nin hayatında her geçen gün daha fazla hissedilir hale gelirken ondaki tek duygusal anın oğlunun mezarı başında içini döküp ölümle yaşam arasında ince bir çizgide gidip geldiğini söylediğini ve gözyaşlarını tutamadığı sahnede görürüz. Aynı ziyareti Penolepe Cruz da yaptığı zaman sadece bakışları ve gözlerindeki yoğunlukla anlatır dertlerini. Mann'in filmi geleneksel biyografi kalıplarının hem içerik hem de biçim olarak dışına çıkar. Film bittiğinde mesafeli duruşundan kaynaklı ne Ferrari'nin ne de karısının yanında hissedersiniz kendinizi. İncelikli, ustalıklı melodramda bir gerilim unsuru yoktur. Yarış hem ekonomik hem de kişisel buhrandan bir çıkıştır. Fakat yarışa giden süreç de bir buhranı da beraberinde getirir. İçinden çıkılması güç durumdan Mille Miglia yarışı kazanılarak atlatılacaktır. Bu yarış bir nevi İtalya'daki rallidir. bin altı yüz kilometrelik bir yarıştır ve bu arabaların dayanıklılıklarını, güçlerini pazara sunmak konusunda harika bir fırsat teşkil eder. Sonuç olarak yarışın galibi bir marka olacaktır. Bu çılgın rekabette Enzo hep bir adım öne geçip Maserati'yi alt etmek için planlar yapar. Eski bir yarışçı olduğu için yarışa adanmış ruhunu şoförlerine de aşılamaya çalışır. Herkes yarışı kazanıp daha fazla satmak için rota belirlerken Ferrari yarışmak için üretir. Tüm plan, program ve devasa harcamalarını bu yarışa aktarmaktan çekinmez. Yarım saniye öne geçebilmek için arabalarını yeniden tasarlamaktan kaçınmaz. Ama araba olduğu kadar bir de yarışçı vardır onu zafere taşıyacak. Yarış için ölümü göze aldığında başarılı olabilirsin ancak. Yarış provaların dışında son yarım saat içinde gerçekleşir. Bu sığdırılan zaman diliminde ne kadar titiz bir çalışma yapılsa da yarışın heyecanını daha yukarıya çekecek kamera mizansenini gerçekleştirse de Mann, yarışı yarış dışı alana dönüp o heyecanı yarıda kesmesi bizim ağzımıza sürdüğü bir parmak bal gibi duruyor. İtalya'nın eşsiz doğasında ve sokaklarında arabaların yarışını izleme keyfine doyamıyorsunuz. Arabalar da bugünkü bildiğimiz son teknolojik güvenlik önlemlerinin üst düzey olduğu arabalar değil. Üstü açık, zayıf bir kaportaya sahip, teknolojiden yoksun, şoförün ise gözlük ve kaskla korunduğu araçlar.
Adam Driver buz gibi Ferrari rolüyle kusursuz. Fakat asıl olan muhteşem Penelope Cruz. Film aynı zamanda Amerikan gözüyle bir İtalyan burjuvazisi sermayesini bize resmediyor. Savaştan yeni çıktığı ve dağıldığı için Amerikan sermayesine muhtaç. Yoksa batacak. Zevkine düşkün, sermayesini büyütmek için çekimsel davranan fakat şık. İtalyan şıklığı. Duygusal soğukluk ve şıklık. Michael Mann'in filmi bu doğrultuda. Hatta Enzo Ferrari bir sahnede küçük oğlu Piero'ya daha iyi çalışan şeyler daha iyi görünmeye de meyillidir diyor. Motorun içindeki yumuşak kenarlar onu sadece daha güçlü kılmakla kalmıyor. Aynı zamanda göze de daha hoş geliyor diye tarif eder. Michael Mann'in bu filmi güçlü çalışıp iyi görünmeye meyilli. Fakat seyirci açısından ise onun gücünün kendisine uzaklığından dolayı ısınmakta problem yaşıyor. Başlarken neyse film bittiğinde de seyirci aynı kalıyor. Bu Ferrari'nin en büyük sorunu.
Şüpheniz olmasın, hepimiz yarışçıyız ya da öyleydik. Kazada öleceğimizi hiçbir zaman düşünmeyiz. Ama bir arkadaşım öldü. Pazartesi günü yarışmayı bıraktım. Pazar günü geri döndüm. Bu ölümcül tutku hepimizde var. Bu, bu, bu korkunç keyif. Ama kendi isteğinle gelip benim arabamın koltuğuna oturduysan kazanman gerekiyor. Frene geç bas. Yolun dışına it. Hata yapmaya zorla.